Merhaba arkadaşlar. Köşe Bucak İyilik projemizle sorumluluk, yardımlaşma ve dürüstlük duygu ve değerlerimizi yerleştirmek ve yaygınlaştırmak istiyoruz.
Bununla birlikte Osmanlı'dan günümüze kültürümüze miras kalmış olan zimem defteri, sadaka taşı, askıda ekmek gibi uygulamaları okulumuzda yeniden canlandırmayı hedefliyoruz.
Ve böylece okulumuzun her bir köşesine iyiliği yaygınlaştırmak ve tüm öğrencilerimizi, hatta velilerimizi bu iyilik hareketinin bir parçası haline getirmek istiyoruz.
Zimem defteri, bugünkü adıyla veresiye defterinin Osmanlı'da kullanılan halidir. Zimem defterine insanlar genellikle aldıkları ürünlerin borçlarını sonradan ödemek için yazdırırlardı. Genellikle Ramazan aylarında hali vakti yerinde olan insanların tedbirli kıyafet ile diğer insanların onları tanımasını engelleyerek dışarı çıkıp zimem defterindeki borçları öderlerdi. Bu sebeple de borçları ödeyen kişi kimin borcunu ödediğini, borcu ödenen de bunu kimin yaptığını bilmezdi.
Biz de okulumuzda buna benzer bir uygulamayı yapıyoruz. Ee, bu uygulamada ihtiyaç sahibi öğrencilerimizin bir aylık yemekhane masraflarını isteyen bir velimiz karşılıyor.
Sadaka taşı özellikle Osmanlı döneminde cami yanları gibi tenha yerlere konulurdu. Sadaka taşının üzerine para gibi değerli eşyalar konularaktan ihtiyaç sahibi insanların gerektiği kadar alması sağlanırdı. Yardım yapan ile alan birbirini görmez, alan mahcubiyetten, veren de riya ve gösterişten uzak dururdu. Hatta on yedinci yüzyılda İstanbul'u anlatan Fransız bir gezgin görmüş olduğu medeniyet karşısında oldukça şaşırmış olacak ki bu durumu gözlemliyor ve sadaka taşı üzerindeki paralara tam bir hafta boyunca dokunulmadığını fark ediyor.
Türkiye'de kökleri aslında çok eskiye dayanan askıda ekmek uygulaması, Osmanlı Devleti'nin hem devlet yönetiminde hem de sosyal hayatta benimsediği insanı yaşat ki devlet yaşasın anlayışından gelmektedir. O dönemde her sofranın vazgeçilmezi olan ekmek, ihtiyaç sahiplerinin sofralarına askıda ekmek uygulaması sayesinde gelmekteydi.
Biz de bu uygulamayı kantinimize uyarladık. Bu uygulama kapsamında öğrenciler bir şey alırken aldıklarından iki tane alıp birini askıya asarak durumu olmayan veya o an yanında para olmayan öğrencilere destek olabilmektedir.
Bu uygulamalarla da okulumuzu daha güzel ve daha iyi bir hale getirip sadece akademik anlamda değil, değerler eğitimi anlamında da örnek bir okul olduğumuzu göstermiş olacağız.
Köşe Bucak iyilik için harekete geçin.